Merhaba Niloya, ne yapıyorsun?
Sarı Kardeşler kanalımızdaki videolarımızı izliyorum.
Öyle mi?
Evet, çok güzeller.
Hadi o zaman şimdi banyo zamanımız geldi. Birlikte gidelim mi?
Hayır, banyo yapmak istemiyorum.
Ama neden?
Bana ne, bana ne, yapmayacağım.
Yoksa banyo yapmak istemiyor musun?
İstemiyorum dedim ya, neden zorluyorsun ya? Rahat bırak beni, çizgi film izleyeceğim.
Ama her zaman temiz, bakımlı olmamız için banyo yapmamız şart Niloya'cığım.
Ben zaten çok temizim. O yüzden banyo yapmama gerek yok benim.
Evet, sen çok temiz, titiz bir kızsın biliyorum. O yüzden şimdi hadi hep beraber banyoya gidiyoruz.
Of ya, tamam peki geliyorum.
Bak burada kimler var? Yağmur ve Damla sana banyo yaptırmak için burada bekliyorlar. Merhaba kızlar.
Merhaba Niloya. Hadi gel sana şimdi banyo yaptıralım. Niloya, şimdi sen buraya şöyle otur. Biz de suyunu köpüğünü ayarlayalım. Suyunu dökeyim ilk önce. Sen de köpüğünü dök. Dökemedim mi yoksa? Biraz şöyle çık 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 çık. Köpürtelim.
Bence yeterli. Bir köpürtün bakalım.
Bence de.
Niloya banyo yapmayı çok sevmiyormuş.
Ben çok severim. Ben de.
Evet, Niloya su çok güzel oldu. Artık girmek ister misin?
Evet, istiyorum.
Hadi o zaman.
Hemen gel bakalım Niloya. Otur şöyle güzelce. Dur şöyle gir de seni yıkayabilirim. Köpük sıkalım biraz seni tertemiz yapalım.
Oradaki lifi de kullanabilirsiniz.
Şöyle. Evet, lif aklıma gelmedi hiç benim.
Evet. Nasılsın Niloya? Banyo yapmak eğlenceli mi?
Evet, banyo yapmak çok keyifliymiş aslında.
<laughs>
Yeter Damlacığım, bence şöyle yıkayalım.
Ay gözü yandı Niloya'nın. <laughs>
Kapatmıştır o. <laughs> Ya. Kapattım.
Tamam, bir de sırtını temizleyelim istersen.
Tamam, yüzünü sokma Nilo'cığım. Dikkat et. Saçını tekrar yıkayalım. Ver bakalım Damlacığım.
Damla da temizliyor.
Sen birlikte yapalım.
Bence yeterli.
Bence de şimdi Nilo'yamızı temizleyeceğiz.
Evet. Hadi o zaman Nilo'yu durulayalım artık.
Bence de. Hoppala. Niloya gözünü kapat.
Damla böyle tutar mısın Nilo'yı? Su da birazcık soğukmuş.
<laughs> Saçında da köpük var.
Hemen. Aa, hadi şurada mı?
Evet, tertemiz oldun Niloya.
Sırtında. Bir de ayaklarını yapalım.
O zaman hemen havluya saralım, üşümesin.
Evet.
Havluyu getirdim, alın.
Niloya da çok üşümüş herhalde. Hemen sarılsın. Böyle güzelce saralım Niloya'mızı. Evet. Yeni doğan bebek gibi olduk.
<laughs> Teşekkür ederiz kızlar.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.